Tamam. Uzat.
Efendim, dördüncü kez genel başkan seçileceksiniz. Karşınıza bir rakip çıkmadı. Oyunuzu kullandınız. Neler söylersiniz?
Çok teşekkür ederim. 2 yılda dördüncü kez bu seçime giriyoruz, bu yarışa giriyoruz. Bundan önceki iki tanesi maalesef olağanüstü şartlarda, birisi 19 Mart darbesini takip ederken partiye bir kayyım ihtimalini geri püskürtmek içindi. Bir diğeri de 21 Eylül tarihinde yargı eliyle partinin yönetimine yapılmaya çalışılan bir darbeye karşı tedbir mahiyetindeydi. Tabii bununla birlikte yazın ortasından itibaren mahallelerden başlayarak bugün bu salonda gördüğünüz tüm delegelerimiz Türkiye'de 2 milyon üyemizin mahallelerde kullandığı oylarla başlayarak buraya kadar seçildiler. Olağan kongre takvimimizi burada tamamlıyoruz. Buradan sonra önümüzdeki birkaç gün içinde mazbatamızı aldıktan sonra da bu 2 yıl önce başlayan ve aslında 19 Mart seçimini, 31 Mart seçimini kazanmamız ve CHP belediyeciliğinin Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara yürüttüğünün görülmesiyle partimizi hedef alan, o süreci sakatlamaya çalışan bütün gayretlerin boşa düştüğü bir noktaya geldik. Bunları Türkiye'nin yaşamaması gerekiyordu. Hepimiz için can sıkıcı bir durum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi açısından biz bu süreçlerden alnımızın akıyla birbirimizle olan geçmişteki tüm rekabetleri bir yana bırakarak, önceki dönem delegelerimizin bütünleşmesiyle, İstanbul delegelerimizin bütünleşmesiyle, bugün yeni delegelerimizin siz de gördünüz, hep bir arada omuz omuza durmasıyla bu süreçleri atlattık. Savaş meydanlarında kurulmuş partinin bunlara papuç bırakmayacağını biz biliyorduk da dosta da olmayana da gösterdik. Bugün bizim açımızdan yeni bir başlangıçtır. Bu yeni başlangıçta biz de mertçe rekabet etmek isteyen herkese rekabete hazırız. Bizi halen daha yıldırmaya çalışıyorlarsa ve soruyorlarsa ki nasılsınız diye, biz bildiğiniz gibiyiz. Biraz daha ustalaştık taşı kırmakta, dostu düşmanı birbirinden ayırmakta.